Protestanlıkla birlikte Katolik kilisesini sarsan, Katolik kilisesinin otoritesini reddeden batılı insan, aydınlanma süreciyle birlikte bu defa bütünüyle dinin otoritesini reddetmeye başladı. Ben dedi bu insanüstü, doğaüstü bilmem ne, bunlar hurafe, efsane, bunları geçin. Bilimle, akılla izah edemediğim, laboratuvara sokamadığım, mikroskopun altında göremediğim şeylerin hakikati yoktur. Bilimin üstünde bir hakikat yoktur. Dindi, tanrıydı, bilmem neydi, bunları geçelim. Böyle olduğu zaman ne oldu? Batı'da bu defa din, Hristiyanlık yani sorgulanmaya başladı. Arkadaşlar bir noktayı belirteyim. Bütün bu süreçler batılı insan için, batılı toplumlar ve coğrafyalar için anlaşılabilir süreçlerdir. Çünkü bu süreçlerin arka planında bir kere muazzam bir Katolik engizisyon var. Toplumları, insanları mengeneye tutup sıkıyor, geriyor, alabildiğine kullanıyor, istismar ediyor, zulmediyor. Bir yerden sonra toplum patlıyor yani. Buna isyan ediyor. Anlaşılabilir bir şey. Buna isyanın doğurduğu netice bir sonraki aşamayı, bir sonraki süreci doğuracak. Bu da gene Batı'nın kendi içindeki realitelerin doğurduğu sonuçtur. Yani bakın şimdi bizde bu arka plan var mıdır? Batı'da işte Protestanlık yaşandı. Katolik Kilisesi'nin hayatın bütün alanlarını kuşatan, belirleyen, zulmeden, hegemonyacı, baskıcı, dünyayı dar eden anlayışına karşı bir isyan. Bizde böyle bir Katoliklik var mı? E yok. Yani bizde hiçbir kurumsal yapı bilimsel çalışmalara, bireyin özgürlüğüne, şusuna busuna, ne ekip ne biçeceğine, nereyi fethedeceğine, hangi savaşa katılacağına. Hayır, böyle bir kurum yok. Bizde böyle bir bunun izdüşümü yok. Dolayısıyla buna karşı bir protesto hareketi de yok. Yani bizde yönetici dinin kendi etrafına çizdiği kırmızı çizgilerle yaşamak zorundadır. Bunlara riayet etmek zorundadır. Attığı her adımı Şeyhülislam Efendi'ye fetvasını alarak efendim onaylatmak zorundadır. İslam dışı, İslam'ın onaylamadığı bir adımı atamaz. Yani atsa bile bunu kurumsallaştıramaz. Bunu gelenek haline dönüştüremez. O kendi şaz tutumu politikası olarak kalır. Efendim, kimin ne yiyeceğine, kimin nasıl yaşayacağına filan karışmaz. Gayrimüslim gayrimüslimliğini yaşar, Müslüman İslam'ı yaşar. Efendim, dinsiz dinsizliğini yaşar, kimseye müdahale etmez. Dolayısıyla bunun bir protesto hareketine maruz kalmamış olması gayet tabidir.
Bir protestanlığı olmayan dinin kapitalizmi de olmaz. Çünkü biz zekat gibi, tasadduk, infak gibi, isar gibi pek çok müesseseyi hayatımızın içine sokmuş, bunları değer kabul etmiş ve bunları uygulaya gelmiş bir tarihi arka plana sahibiz. Komşusu açken Müslüman tok yatmıyor. Buradan kapitalizm çıkmaz. Zenginlik var mıdır? Vardır tabii ki. Bireysel girişim, teşebbüs var mıdır? Tabii ki vardır ama köleleştirme yoktur. Aa hocam nasıl oldu? Fıkıh kitaplarında bir sürü kitab-ı rikak var, bilmem ne şey var. Köleleştirme, kölelik, cariyelik bahisleri var. Bu nedir? Bunu arkadaşlar bu programın içinde bir alt başlık olarak görmeyelim. Bunun için müstakil bir program yapalım. Dolayısıyla bizde bir Katolisizm yok, bizde bir kapitalizm yok. Katolisizmin doğurduğu protestanlık yok. Protestanlığın doğurduğu kapitalizm yok. Arkadaşlar bizde demokrasi de sakın bu sebeple oturamıyor, yerine yerleşemiyor olmasın. Ne dersiniz? Arkadaşlar demokratik toplumlara bir bakın şimdi. Amerika'ya bakın. İnsanları zapturapt altına alamıyor. Koronavirüsle mücadelede ciddi sıkıntılar yaşıyorlar. İngiltere hakeza. Almanya'da farklı bir durum var. Onu özel olarak konuşmak lazım. Ama Belçika'sı bilmem nesi falan filan hepsi hemen hemen aynı. Niye böyledir? Bunu sosyolojik olarak, sosyokültürel açıdan nasıl okuyabiliriz? E ben şöyle diyorum. Çin nasıl engelledi bunu? Doğduğu yer orasıydı ve bir buçuk milyar insandan bahsediyoruz. Güney Kore nasıl engelledi bunu? İtaat etme zihni kodları aşınmamış toplumlar bunlar arkadaşlar. Otorite şunu yap diyor, yapıyor. Ama Batı'da böyle bir şey yok. Yani bireyin üstünde değer olmadığı için bu arka plandan gelen anlayışı söylüyorum. Bireysel özgürlüklerin üstünde bir değer olmadığı için şunu yap dediği zaman hadi lan oradan diyor, sen kimsin? Polise de böyle davranıyor, politikacıya da böyle davranıyor. Her türlü otoriteye böyle davranıyor adam. Yani bir itaat kültürü yok. Dolayısıyla toplumu zapturapt altına alamıyorsunuz. Buradan doğan toplumsal modelin geldiği nokta budur arkadaşlar. Bunu hakikaten çok böyle ön yargılarımızdan arınmış vaziyette konuşmak zorundayız. Şimdi batılı toplumlarda cinsel sapkınlıklar niye artıyor? Batılı toplumlarda insanların birbirine karşı mesafeli duruşu, ananın, babanın evladından hayır görmeyişi, yaşlanan insanların huzur evlerine tıkılması, Bunları nasıl okumak lazım? Nasıl değerlendirmek lazım? İşte bu bireyden başka, bireyin özgürlüğünden başka değer tanımayan felsefenin sonucudur bu. Biz Cenab-ı Hakk'ın bize emri olduğu için anamız babamız yanımızda yaşlandığında huzur evine götürmüyoruz. Yanımızda yaşlanıyor. Onlar bizi delirtiyor, gıcık ediyor. Yaşlandıkça asabileşiyorlar, yaşlandıkça dengeleri sarsılıyor, huysuzlaşıyorlar. Efendim bize böyle ot yolduruyorlar ama biz onlara efendim el kaldırmıyoruz mesela. Sesimizi yükseltmiyoruz, saygısızlık etmiyoruz, edemiyoruz. Çünkü Allah bize buyurmuş ki onlara öf bile demeyin. Bizim yetiştiğimiz zemin burası. Onun yetiştiği zemin orası. Dolayısıyla ahlak, ahlak yok. İnsancıllık yok. Diğerkamlık yok. Mazlumun yanında durma, zalime ve zulme engel olma yok. Paylaşma yok. Arkadaşlar şimdi bu özetlediğim değerleri şöyle bir yana koyalım. Bu tarafa da gelişmişlik, ilerlemişlik, kalkınmışlık filan falan gibi etiketlerle bize sunulan değerler sistemine bakalım. Orada ne var? Ben hiç unutmuyorum, hep bunu söylerim. Türkiye'de çok uzun yıllar görev yapmış bir İngiliz mi, Alman mı bilemeyeceğim bir gazeteci memleketine döndükten sonra orada işte Türkiye izlenimleriyle ilgili röportaj yapıyorlar bir medya kurumunda. Diyorlar ki Türkiye'de yaşadığınız en unutamadığınız anılarınız nedir? Böyle anılarınız var mıdır? Olmaz mı diyor adam. Mesela ben birini anlatayım size diyor. Bir gün yolda yürürken yolun kenarında bir yerde bir inşaat var. İşçiler inşaat yapıyorlar. Öğlen paydos etmişler. Öğlen yemeği yiyorlar. Böyle kaldırımın kenarına bir gazete açmışlar. üç beş kişi. Gazetede üzerinde ekmek var, domates var, helva var, bilmem salatalık var. Efendim onu yiyorlar. Ben de oradan geçerken onlara başımla selam verdim. Onlar da aldılar selamımı. Buyur abi buyur gel falan dediler diyor. Ben şok oldum diyor ya. Adam sofrasında domates, salatalık, ekmek var. Benimle paylaşmak istiyor bunu. Ben diyor bunu hiç unutamam. Ya bizim için bu ne kadar tabii bir şey arkadaşlar. Ya buyur gel demek, afiyet olsun diyene buyur gel beraber afiyet olsun demek bizim için ne kadar sıradan bir şeydir. Ama batılı bunu görünce şok oluyor.
Evet, işte şimdi bakalım. Kendisi en güzel arabalara binerken, en standartları yüksek bir hayat tarzı yaşarken komşusuyla hiç ilgilenmeyen, öteki ülkelerle, üçüncü dünya dedikleri, aşağıladıkları o ülkelerle, o ülkelerin toplumlarıyla hiç ilgilenmeyen, onları ezmek, sömürmek dışında onlarla münasebet kurmayan, kuramayan bir insan ve toplum mu gelişmiştir? Yoksa domates ekmeğini paylaşmaya hazır bir insan ve toplum mu gelişmiştir? Arkadaşlar, gelişme nedir? İleri olma nedir? Bakın bugün Sayın Cumhurbaşkanımız bir kampanya başlattı. Arkadaşlar, yani böyle gözlerim yaşararak izliyorum. Toplumun her kesiminde muazzam bir heyecan var. Muazzam bir katılım var. Sporcusu, sanatçısı, bu insanların hiç dinle, milliyetle, kültürle alakaları olmaz falan diye e, düşünebileceğiniz insanların olağanüstü bir hassasiyeti var, olağanüstü bir katılımı ve paylaşımı var. Bunu nasıl izah edeceğiz ya? Eğer gelişmişlik bu değilse nedir ya? Dolayısıyla arkadaşlar, bize ezber ettirilen, bize ezberlettirilen bu kavramları, bu sorgulamadan dilimize, dünyamıza, zihnimize alıp kullanmaya başladığımız bu kavramları kullanmadan önce bir sorgulamakta çok büyük fayda var. Ya bir kere bu dengeyi kim kurdu? Gelişmişlik ve gerilik. İlerilik ve gerilik. Bu dengeyi kim kurdu? Bu kavramları hayatımıza, dilimize kim soktu? Batılılar. Bunu niye yaptılar? E niye yapmasınlar ki? Bu kavramları kabul ettiğiniz zaman bu kavramların arkasındaki dünyayı da kabul ediyorsunuz. Dolayısıyla şunu otomatik olarak kabul ediyorsunuz. İlerlemek şarttır. İlerlemek için de ilerlemiş toplumların yaptığını yapmak şarttır. Öyle. Max Weber öyle demiş. İşin pratiği de böyle zaten. Yani kapitalistleşmeniz lazım. Gelişmek istiyorsanız yani o eski geleneksel toplum yapısından bir çıkmanız lazım. Kentlileşmeniz lazım. Apartmanlarda oturacaksınız. Yanınızdaki, altınızdaki, üstünüzdeki insanlardan haberiniz, bilginiz olmayacak. Böyle oluyor çünkü. Kendi bireyselliğinizi ve özgürlüğünüzü böyle yaşıyorsunuz. Ananızla, babanızla, hısım akrabanızla münasebetleri mümkün olduğunca keseceksiniz. Aman senden para mara ister. Sonra götürür, alır, vermez. Efendim istismar eder. E senin cebindekini niye paylaşacaksın ondan yani? İnsanlara borç para vermek nedir? Böyle bir şey olur mu? Batılı bir toplumda bugün biz elhamdülillah hala bu şey yaşıyor bizde.
Paranız olmadığı zaman gidip bir arkadaşınızdan isteyebiliyorsunuz. Batılı toplumlarda bu arkadaşlar çok zor. Hiç olmaz demeyelim, elbette istisnalar vardır. Ama cebindeki on lirayı efendim al beş sana beş bana diye bölüşen bir insan bulmak Batı'da çok zordur yani. İmkansız gibi bir şeydir. İstisnaları hariç. Dolayısıyla bu kavramları yeniden düşünmek, muhakeme etmek, tartışmak zorundayız. Modernizm üzerinde arkadaşlar en genel anlamıyla modernizm hakkında çizmeye çalıştığım bu çerçeve meseleyi tam izah etmiyor. En azından bizim açımızdan modernizm niye önemlidir? Bunu kısmen izah ediyor. Bunun çok önemli, belki de en önemli boyutunu konuşamadık henüz. Neydi o? Modernizmin bizim din algımızdaki tahribatı. Bunu konuşamadık. Böyle bir girizgah yapmamız da lazımdı ki bunu bir altyapı olarak hazırlamış olalım. Bunun üstüne onu konuşalım. Ama zamanımız var. E, koronavirüs zaten efendim bizden yana. İsterseniz haftaya din ve modernizm konuşalım. Modernizm ve toplum konuştuk kısmen bugün. Önümüzdeki haftada din ve modernizm konuşalım. Orada modernizmin bizim din algımıza nasıl tesir ettiğini, nereleri tahrip ettiğini e, örnekleri üzerinden daha açık, net ve rahat bir şekilde konuşalım istiyorum.